Merhabalar, ben DM Gayrimenkul ailesinden Bengü. Bugün size Akbük'ün en prestijli sitesinden sesleniyorum. 29 dönüm arsa üzerine kurulu 208 daireden oluşan, arkamda görmüş olduğunuz gibi bir dönüm üzerine sonsuzluk havuzu barındıran, sitemizin içerisinde kendine ait marketi, sosyal tesis alanları, spor salonları bulunmaktadır. Onun dışında kendine ait de beach'i vardır. Beach'i bulunmakta. Yani anlat anlat bitiremedik. <laughs> Dairemizin özelliklerine gelecek olursak 2+1 full eşyalı 70 metrekare net kullanım alanı bulunmakta. Dairemizin detaylarını güzelce inceleyebilmeniz için arkadaşım Can sizlerle.
Hoş geldiniz. Bugün o kadar güzel bir dairedeyiz ki. Full eşyalı, 2+1. Lebi derya deniz manzarası olan, yani gördükçe daha da keyif alacağınız bir daire. Öncelikle şöyle başlayalım. Salonumuz güzel. L koltukla koyulmuş. Televizyon ünitesi, televizyonu ve bütün eşyaların sıfır. Daha hiç kullanılmamış. Yani ev sahibimiz komple düzmüş. Yani gelip sadece valizinizi girip halınızı koyup oturabileceğiniz enfes bir dairedeyiz. Mutfak da aynı şekilde. Hemen mutfağa bir hızlı geçiş yapmak istiyorum. Bulaşık makinesi, fırın, buzdolabı sıfır. Yani daha hiç kullanılmamış. Garanti belgelerine kadar içinde duruyor. Mutfağımızın mermeri zaten granit mermer. Saklama alanları da gayet yeterli. Gayet temiz. Yani hiç zaten kullanılmamış. Yani ev sahibi de hiç oturmamış. Zaten öncelikle şimdi bir de bu 2+1 dairenin bir avantajı var. Kapının önünde deposu var. Yani nasıl bir depo diyeceksiniz? Normal kepenkli, elektrikli bir deposu var. Ya depoyu da size en son göstereceğim. Zaten ev sahibinin bütün eşyaları, bütün yiyecek, içecek, işte çantası olsun hepsi içeride duruyor. Onlara videonun sonunda göstereceğim. Ayrıca de şöyle bir size alayım.
Salondan çayınızı kahvenizi içerken yani gördüğünüz tek manzara, yani şehri görüyorsunuz, deniz manzarası tam karşıya baktığınızda Yunan adalarına kadar görünüyor. Aynen şöyle alayım sizi. Balkonu da hemen hızlıca gösterelim. Ondan sonra odalarını göstereyim. Balkona çıktığımızda burada sizi barbekünüz karşılıyor. Gayet güzel, şirin bir barbeküsü var. Ayrıca balkonumuz da gayet geniş, güzel. Hiçbir şey yok. Aynı şekilde salondan gördüğünüz manzaranın daha açık versiyonu burada daha daha güzel. Buradan Akbük'ü komple görüyoruz. Deniz manzarası gene dediğim gibi lebi derya bir deniz manzarası mevcut. Yani Didim'e kadar <laughs> ayağınızın altında siz de yani burada oturup keyifli çayınızı, kahvenizi, sabah kalktığınızda kahvaltınıza kadar burada yapabilirsiniz. Yani bu manzara eşliğinde gayet güzel bir kahvaltı olacağına inanıyorum. Hemen bir yatak odasına geçmek istiyorum sizinle. Yatak odasını hemen size tanıtmak istiyorum. Yatak odamız da çift kişilik yatağı konulmuş, komodinleri konmuş. Daha kullanılmamış, hatta üst üste duruyor şu anda komodini. Arkanızı döndüğünüzde de 4 kapaklı bir dolabımız mevcut. Gayet sıfır. Hiç de daha eşyası dahi koyulmamış. Boş bir şekilde duruyor. Yatağımız, bazamız hepsi sıfır. Hiçbir sorun yok. Hemen yan taraftaki odamıza geçelim. Misafir odamıza geçelim. Misafir odamız da kullanışlı. Orası da güzel, geniş. <laughs> Tabii bu odalarımız arka tarafa bakıyor ama ön taraf full lebiderya, deniz manzarası mevcut. Burada da tek kişilik yatak ama tek kişilik yatak derken yavrulu yatak olarak geçiyor bu baza. Bunu böyle içeri itlediğiniz zaman komple kapanır. Tek bir baza haline alır. Misafiriniz geldiği zaman da altından çıkartıp çift kişilik bazaya çevirebilirsiniz. Burada 3 kapaklı bir dolap konuşlandırılmış. Çalışma masası konulmuş. Hemen buradan da çıkalım. Hemen sizinle bir banyoyu göstermek istiyorum. Şöyle. Banyomuzun çamaşır makinesi sıfır. Duşakabin alanı yeterlice geniş. Evin tavan boyu da gayet uzun. Benim boyum 1.88 olmasına rağmen burası da yaklaşık bir 2.15-2.20 civarında vardır genişliği. Hemen tekrardan sizinle şöyle bir kısa bir özet geçmek istiyorum. <laughs> Sitemizde 208 daire mevcut. 208'de neredeyse satıldı zaten. Havuz alanı olsun. Bir dönüme kurulu bir havuz alanımız var. Basketbol sahası, işte kafeteryası, kendine ait marketi. İşte burada oturaraktan marketi telefonla arayıp mesela su istiyorsunuz, ekmek istediğiniz zaman direkt dairenizin kapısına geliyor. Bu sitenin böyle avantajları var. 7/24 kapıda güvenliğiniz mevcut.
Yani herhangi birisi geldiği zaman dairenizi telefon arıyorlar. Misafiriniz geldi deyip size bilgisini geçiyorlar. Hemen kısacası hemen şöyle şu en başta söylediğim bir depo alanını göstereyim size. Onu da bir görelim. Kameraleydim. Sizi böyle alabilir miyim? Kameramız çok değerlidir. Depo alanımız şöyle. Otomatik kepenklidir, kumandalıdır. <coughs> Kumandası bütün camlarda zaten elektrikli kepenkimiz mevcut. Hepsini kumandalı. Basıyorsunuz, açıyorsunuz. Buradan mesela bir tatil yerine gitmek istediğiniz zaman, gerçi buradayken tatil yerine gitmezsiniz ama diyelim bir büyük şehre gitmek iste, İstanbul veyahut da bir yere gittiğiniz zaman kepenklerinizi kapatıp kapınızı kilitleyip rahatlıkla gidebileceğiniz bir yer. Hemen şöyle alayım sizi kameraleydi. Zaten ev sahibimiz bütün eşyalarını buraya depolamış şekilde görüyorsunuz. Gayet geniş bir alanı var. Yaklaşık bir 15 metrekare civarında böyle tabii dolap kurmuşlar. Biraz daha dar gözüküyor ama. Aynı şekilde karşı dairemizin de depolama alanı vardır. Tek bu daireye özel bir şey değil. Sitenin bütün dairelerinde mevcut. Şimdi depolama alanımızı gördüğünüze göre artık videomuzun kapanışını yapalım. Ama tabii ki de burada yapmayacağım. Hemen bir balkona geçelim sizinle hep beraber. Dairemizi gördük, tanıdık. Bizleri sevdiyseniz bizlere abone olmayı, bizleri takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.